Efendim enflasyon %75'e dayandı dedik. Gıda enflasyonu %90'ı geçti dedik. Peki çarşı pazarda durum nasıl diye hemen ekranlarınıza getirelim. Arkadaşımız Emre Timur, kendisi şu an pazarda, fiyatları ondan alalım. Emre.
Evet, İstanbul Kağıthane'deki Gültepe Halk Pazarı'ndayız. Kameraman arkadaşımla birlikte şimdi fiyatları size göstereceğiz. Öncelikle yanımızda tabii sebzelerle başlamak istiyoruz. Tabii şundan bahsedelim. Fiyatlar değişiyor çünkü cins cins tür tür sebzelerde ayrılıyor ancak işte görüyorsunuz domates 10-15 lira bandında, geçen haftaya göre bir 5 liralık bir artış gözlemleniyor. Yine hemen yanında Charleston biberi görüyorsunuz. Fiyatı 10 lira. Tabii o da geçtiğimiz haftaya göre zamlanmış durumda. 5 liradan 10 liraya yükseldi. Yine yanında evet geliyoruz, patlıcanı gösterelim. Patlıcan şu anda 12 lira ama geçtiğimiz hafta 8 liraydı. Yanında kırmızı biberi görüyorsunuz. Onun da bu haftaki fiyatı 15 lira bandında. Geçtiğimiz hafta 10 liraydı. Yanında yine dolmalık biberi görüyorsunuz. O da 15 liradan satılıyor. Yine geçtiğimiz hafta o da 10 liraydı. Birçok sebze gibi 5 liralık bir artış yaşayan sebzeler arasında görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hemen yeşilliklere doğru geçelim. Yeşilliklerde çok bir değişim yok. Geçtiğimiz haftaya göre bazı türlerde 1-2 liralık bir artış var. İşte görüyorsunuz kıvırcık 7, roka 3, işte taze reyhan görüyorsunuz. Nane 3 lira, tere 3 lira, göbek 8 lira. Tabii bu görmüş olduğunuz yeşillikler geçtiğimiz haftaya göre fiyatları çok değişmedi. Sadece bakın limonu görüyorsunuz. Limon şu anda filesi 7 liradan satılıyor. Geçtiğimiz hafta ise bu 3,5 liradan satılıyordu. Şimdi biraz da meyvelerden bahsedelim. Karpuzun kilosu bu pazarda 10 lira, 10 lira bandında. Geçtiğimiz hafta da 10 liraydı. Kavun ise tanesi 20-25 liradan satılıyor. Evet, bakın hemen sağımızda işte muzları görüyorsunuz. 20 lira bu hafta muz. Geçtiğimiz hafta 25 liraydı. Bazı meyvelerde bir düşüş var diyebiliriz. <clears throat> Tabii şeftali görüyorsunuz 30 lira. Kirazın kilosu 25 yine 20 lira arasında. Kayısı 40 ila 30 lira arasında değişiyor. Çilek 25-30, erik de 30 ile 25 lira arasında değişiyor. Tabii patates ve soğanda da durum şöyle. Patates 15 ve 10 lira arasında değişiyor türlerine göre. Soğanda da yine 10 lira çevresinde. Onlar da geçtiğimiz haftaya göre zamlanmış durumda. Özetle aslında sebze ve meyvelerde 5 liralık bir artış gözlemleniyor. Ancak yeşilliklerde durum şu an sabit diyebiliriz.